Herkese merhaba. Şimdi telefondaki özelliklerden bahsedeceğim. Bir tanesi telefonumu bul özelliği. Ee, şimdi buna yoğunlaşacağız. Çoğu kişi bunu biliyor ama kullanmayanlar da var. Benim çevremde de var kullanmayanlar. Şimdi telefonumu bul özelliği şu. Önceden iPhone'da vardı bu. Şimdi Android'lerde de var. Telefonumu bul özelliği sayesinde telefonunuzun kaybolursa yerini hemen tespit edebiliyorsunuz. Bu özelliği kullanmak için ayarlar bölümüne gireceğiz. Orada güvenlik bölümü var veyahut da ayarlar bölümünde sağ üst köşede arama butonu var. Oradan da telefonumu bul yazarsanız oradan da çıkıyor. Şimdi ayarlar bölümüne girelim, beraber yapalım. Dediğim gibi yukarıda sağ üst köşede arama butonuna burada cihazımı bul, telefonumu bul yazarsanız çıkıyor. Veyahut da geriye gelelim. Buradan güvenlik bölümü var. Biyometrik veriler ve güvenlik. Şimdi buraya giriyoruz. Cihazımı bul. Benimki açık zaten. Buraya açtığınız zaman burada direktman Gmail adresiniz var. Telefonunuza kayıtlı Gmail adresi. Şimdi telefonunuzu bulmak için herhangi bir bilgisayardan telefonunuza kayıtlı Google hesabını açıyorsunuz ve Google'a cihazımı bul yazıyorsunuz. Zaten size oraya yönlendiriyor. Oradan telefonunuzu yerini tespit edebiliyorsunuz, kilitleyebiliyorsunuz ya da telefonu çaldırabiliyorsunuz. Evde kaybettiniz diyelim. Yanınızda da başka bir telefon yok. Yanınızda kimse yok. Bilgisayarınız var, internetiniz de var. Telefonunuzu oradan çaldırabiliyorsunuz, bulabiliyorsunuz. Bunu yapmak için telefonumu cihaz, telefondan işte cihazımı bul bölümüne giriyorsunuz. Buradan direkt yapıyorsunuz. Nokta atışı olarak telefonunuzu buradan hemen bulabiliyorsunuz. Şimdilik bu kadar. Daha fazla ileriye gidip de gösteremiyoruz. Çünkü bunu e, siteler engelliyor. Bu şekilde mesela şurada H T T P yazan bir yere girdiğiniz zaman buradan otomatikman, hatta gireyim bakın. Buraya girdiğim zaman herhangi bir şifre falan oluşturmadan hemen zaten sayfaya yönlendiriyor. Normalde bunu tabii bilgisayardan yapıyorsunuz veyahut da başka birinin telefonundan yapıyorsunuz. Ben kolay olsun diye hemen telefondan gösteriyorum. Bu adrese girdiğim zaman burada hemen benim telefonumun yerini gösterecek. Şimdi burada dediğim gibi kilit var. Telefonu hemen uzaktan kilitleyebiliyorsunuz. Şunu aşağıya alalım. Bakın şu anda telefonum burada. Benim iş yerim tam şu köşede. Buradan hemen bulabiliyor. Şimdilik bu kadar. Diğer videolarda görüşmek üzere.